Herkese merhaba. Bugün hurma kurutması için size birkaç bir şey anlatacağız. Buradakiler hamma diyor, Antalya'dakiler.
Hepsini getir kızım.
Şu an olgunlaşmak üzere.
Tek tek, tamam mı?
Eylül'de tam olgunlaşıp turuncu halini alıyor. Biz de azıcık böyle rengi dönmüş, biraz turuncu olmuşları topladık. Şu anda kesiyoruz kurutmak için. Bu şekilde
O biraz fazla dönmüştü de. Şunun gibileri yapıyoruz. Getir Aliye. Tek tek getir, tamam mı babacığım?
kestikten sonra kurutup kışın elma ve kayısı kurusu gibi çayın yanında çok güzel oluyor. Bize komşularımız ikram etmişti. Bize tadını çok beğenmiştik. O yüzden bu sene kendimiz de yapacağız.
Baba diğer geçeyim mi?
Getir kızım hadi. O son kalan bir taneyi de getir.
Normalde bunu kasaya koyuyorlar ama sen tepside kurutmayı
Biz şimdi deniyoruz.
istiyorsun. Tepside hava almadığı için geç kuruyacak. Kasada daha kolay kuruyor.
Tamam. Deneyelim bir. Zaten şey de az.
Hurma mı?
Bak o tam dönenler. Bu da fazla olmuş olabilir ama. Hadi ayağını ezdi Ali Hatice'nin.
Evet. Samet.
Ver kızım.
İşte telefonum da sürekli çalıyor. Berkay Bey, isterseniz bakmayın, video çekiyorum.
Sen bu kayı.
Sonra bakarsınız, fiyatlarımızı duymasın misafirler.
Tamam, sen onu çıkar.
Şunu da yaparız.
Ali, bu meyvenin ismi ne kızım? Hurma.
Hurma bu.
Sever misin hurmayı?
Evet.
Şunu ektin değil mi?
Evet, bugün güz fasulyesi ekimi de gerçekleştirdim. Tabii ki Antalya'dakiler senede 2 kez fasulye alıyorlar. Ağustos'un 15'inden sonra tekrar ektiklerinde Eylül'de çıkacak inşallah fasulyemiz. Ben de dolaba koymak için şimdi ektim.
Ami, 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 am, am, am.
Babacığım ben kesiyorum onu, o yüzden sallama.
Çek bakalım elini.
Yumuşamışlar mı?
İlk kestiğim çok yumuşaktı da.
Bunlar biraz elma gibi sanki.
Evet. Ama Ali abi de tam yumuşarsa zaten kurumaz dedi.
İncir nasıl kuruyor?
Bilmiyorum.
Bildiğin ıslak incir.
Ciro.
Biraz toplayacağım yine, onları alayım da içeri.
Evet.
Avokado.
Bu arada ağacımız da daha önceden çok bakımsızdı. Şimdi evin de biraz önünde olmasından kaynaklı mecburen olsun.
İlk videolarımızı izlerseniz burada ağaç yok gibi bir şey. Bu fide alanımız bomboş. Gerçekten çok büyük ilerleme gerçekleşmiş. Geçen izledim ben ilk videoları. Hiçbir şey yok. Berkay'a da izlettim, diyor ki dev gibi olmuş diyor fideler o zaman öyleyse diyor.
Kuruyor.
Evet. Çek.
Çekirdeği mi çıktı?
Üst üste koysam bir şey olur mu acaba?
Kalbim diyeceğim.
Bence ben kuruyan incirler varsa onları bunları kasaya alıp incirleri
Tamam, o zaman şimdiki üst üste koyuyorum ben.
de dolaba koyarım. Muhtemelen vardır. İncirler için de gece üstünü kapatıp ya da içeri alıp gündüz koymamı söylüyorlar ama ben iş yoğunluğundan dolayı çok yapamadım. 2 kez yaptım. Gece çiğ oluyormuş çünkü artık kuruma biraz zorlaşmış.
Baba acışmış.
O ne kızım?
Tamam alırız kızım.
Ne?
O ne düşen?
Neydi ya bunun adı? Hatırlayamadın mı babacığım?
İnci.
İncir değil annem.
İncir, üçkağıtçı incir.
İncir değil kızım, hurma.
Kırma o, kırma.
Bunlar da kuru biberlerim. Tam gözükmüyor güneşten dolayı da. Şöyle göstereyim. Bunları salataların içine koyacağım kışın. Güzel oluyor. Burada denedim kuru biberi. Nar ekşili falan güzel oluyor. Domates kurusu gibi.
Hayır, onu elleme.
Baban elini keser kızım öyle yaparsan.
Ne?
Baba elini keser.
Elimi keserim, çok kanar sonra.
Ağlar sonra üzülür.
O yavaş yaparsan benim kesilmez.
Ama sen sallarsan kesilir.
Yavaş yaparsan kesilmez.
At bakalım.
Terliğini de ters giymişsin. Alya Deniz Hanım.
Neden tutuyorsun?
Çok güzelsin çünkü.
Doğru mu söyleyeyim?
Bunları Aliye şurada yıkayacağım.
Tamam.
Ne şimdi oldu mu?
Oldu kızım.
Bu olacak acaba ters mi olacak?
Düz olacak anneciğim.
Ters olmamış gibi.
Bunları da bu şekilde yine kesip kurutacağız. Kuruduktan sonraki halini de paylaşacağım sizinle.
O incirleri de göster istersen.
Bunlar da patlıcan kurularım. Çatıda kuruttum, binanın içine astım tekrardan. Gerçekten <laughs> güzel oldu, bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Şimdi çatıya çıkıyorum. Çıktım yani. Kuru incirlerimi göstereceğim size. Bakalım ne durumdalar. Bence kurumuşlar. Bakayım. Şöyle. Bu şekilde içlerini açıp dizme işlemi gerçekleştirdim. Yaklaşık bir 10 gündür falan buradalar. Rüzgardan birkaç tanesi de düşmüş yere. Bunları normal buzdolabı poşetine koyup dolabın buzlu kısmı değil normal kısmında saklıyoruz. Birazcık sert oluyor. Sobanın altına ya da sobanın yanına koyuyoruz çaydan önce. Kendisi sıcaktan yumuşuyor. Gayet güzel bir şekilde incir kurusunu tüketmiş oluyoruz. Buradaki incir ağaçlarından topladım. Kendi bahçemizin. Yukarıdan görünüm bahçemizin. Hurmaları da tekrardan buraya getirip incirlerin yerine koyacağım. Muhtemelen onlar da bir 10 gün içerisinde kurumuş olur. Hepinize hoşça kalın, tekrardan görüşmek üzere.